Diyelim bir Mart tarihinde yüz yüze eğitim artık başlayacak. Öncesinde ise okullarda dezenfekte ve temizlik çalışması sürüyor. Haber Global muhabiri Mehmet Altunışık Pendik'te öğretmen İbrahim Öztürk İlkokulu'nda bizi bekliyor ve bize o hazırlıkların hangi aşamada olduğunu anlatacak. Mehmet.
Buket Güler, tabii artık geri sayıma geçtik diyebiliriz. Uzun bir aradan sonra ilkokul öğrencileri, onların yanı sıra sekizinci ve on ikinci sınıf öğrencileri aynı zamanda e, yüz yüze e, başlayacaklar. Tabii ilkokullar için haftada iki gün, sekizinci ve on ikinci sınıflar için ise okul idare e, yönetimi belirleyecek onların süresini. Ancak öncesinde elbette okullarda yoğun bir çalışma yapılıyor. Nedir o çalışma? Ee, Koronavirüs önlemleri kapsamında okullar elbette dezenfekte ediliyor ve temizleniyor. Şu anda Pendik'teyiz. Öğretmen İbrahim Öztürk İlkokulu'ndayız. Burada ilkokul öğrencileri eğitim görecek ancak öncesinde dediğimiz gibi yoğun bir çalışma yürütülüyor okulda. Temizlik çalışmaları hem içeride hem de dışarıda. Bakın hemen koridordan girer girmez e, şu tabloyu gördük. Yerde işaretlemeler yapılıyor. Ne, niçin bu işaretlemeler? Hem koronavirüs önlemleri hatırlatılacak öğrencilere hem de sosyal mesafe noktasında öğrencilerin duracakları noktalar işaretleniyor. Hemen sağ tarafta e, bir tane sınıf görüyoruz. Bir A sınıfı. O sınıftan içeriye girelim ve içeride ne gibi bir çalışma yapılıyor onu ona bakalım. Tabii yoğun bir gürültü, çok da fazla içeriye girmeden sesimizi duyuralım, duyurabilelim en azından. Şu anda bakın sıralar, sınıfın her noktası en ince ayrıntısına kadar dezenfekte ediliyor. Tabii bu çalışma sadece bugünle sınırlı kalmayacak. Pendik Belediyesi kendi ilçe sınırları içerisindeki bütün okullarda bu çalışmaları yapacak. Tabii yüz yüze eğitimin başlayacağı okullarda bütün bu çalışmaları yapacak. Sadece o sınıfta değil elbette, hemen bu taraftaki sınıfta da baktığımızda burada daha sessiz bir görüntü hakim. İşte burada da yine sınıf sıralar e, en ince ayrıntısına kadar dezenfekte ediliyor. Temizlik çalışmaları yapılıyor. Aynı zamanda sınıfta ve okulun hemen hemen her noktasında elbette çok ince bir ayrıntı, ayrıntılı şekilde temizlik yapılacak. Bir kez daha şunu tekrar edelim. Hangi sınıf, hangi e, sınıflar e, yüz yüze eğitime başlayacaklar? İlkokul birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf ve dördüncü sınıf. Haftada iki gün olacak şekilde yine e, bir ve iki pazartesi salı, üç ve dört ise perşembe ve cuma günü eğitim görecek şekilde okullara gelecekler. Aynı zamanda yine bu, bu öğrenciler için e, bu öğrenciler için teneffüs, teneffüsler de farklı saatlerde olacak diyelim ve sözü haber merkezine.